Ramiz saldıracak. Ne yaptın abi? İşte gel buraya gel oğlum. Gel şimdi şu aradan maradan gider tutar. Gel. Şöyle şey. Asena. Hayır. Gel buraya. Asena. Adam geldi bir şeyler yaptı arkadaşlar. Ben de anlamadım vallahi ne dediğini. Yani şurada bir şeyler yaptı. Bundan sonra aldı başını gitti. Bir şeyler anlatmaya çalıştı da vallahi tam anlamadım işin gerçeği. Şurada bir şeyler yaptı. Ramiz. Ramiz de orada. Asena gel. Ne yaptın? Otur. Dur kızım. Dur Asena. Otur. Şşş. Lan dur lan dur lan dur lan dur lan dur dur dur. Heyecan yaptı heyecan. Bak bırak onu.